Arkadaşlar, anneme kahvaltıya geldik. Şimdi size göstereceğim şeylere bakın. Biliyorsunuz Samsun'un pidesi meşhurdur. Şöyle tavuklu pide. Sonra şöyle kuşbaşılı. Benim oğlum kuşbaşılı çok seviyor. Ben de kuşbaşılı istedim. Annem bize kuşbaşılı söylemiş. O lahmacun da var. Sonracığıma. Ha, bunlar kuşbaşılı değil mi? Evet. Çayımızı da içeceğiz. Bize afiyet olsun. Afiyet olsun Mert'ciğim. Ne yiyorsun bakalım?
Makarnayı.
Makarna ama nasıl makarna? Yoğurtlu ve kıymalı soslu arkadaşlar. O kadar lezzetli ki Mert buna bayılıyor. Öğlen yemeği için bunu yemeye karar verdi.
Hı.
Annesi de yaptı ona. Yanında da iced tea. Çok mu güzel oğlum? Çok mu seviyorsun? Hı?
Hı hı.
Aferin benim oğluma. Ben de mi yesem acaba ya? Çok lezzetli görünüyor. Minnoşum.
Hı.
Hı? Ne oldu? Keyfin mi yok? Niye sesin çıkmıyor?
Yemek yiyorum.
Yemek mi yiyorsun? Tamam o zaman sana afiyet olsun. Arkadaşlar sizler de bundan yapıp yiyebilirsiniz. O kadar besleyici ki hem de çok lezzetli. Mertciğime afiyet olsun o zaman. Arkadaşlar görüyorsunuz hava kapalı. Hiç elim kolum da kalkmıyor. Deniz bile kararmış. Çocuklar da evde. Biraz önce öğlen yemeklerini yediler. Şimdi kızım odasında, oğlum da televizyonda oyun oynuyor. Ondan sonra ne yapacağız? Ben de şimdi oturuyorum, bir kahve içerim. Sonra da akşam yemeğine girişeceğim.
Arkadaşlar.
Ne oldu annem? Ha?
Bak ne oynuyorum.
Ağzını yesin anne.
Ne bak ne oynuyorum.
Ne oynuyormuş bak. Teyzeleri. Televizyonda oyun oynuyor benim oğlum.
Heh. PlayStation oynuyor. PlayStation. PlayStation oynuyor teyzeleri. Ne yapsınlar çocuklar? Okullar da yok şimdi.
Bunlar mı?
Ders derste bir yere kadar sıkılıyor çocuklar evde. Sokağa da çıkmıyoruz. Şimdi korona da iyice arttı. Ne olacak bakalım bu halimiz? Kendi kendimize evde vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Anne kaplanı bulamadım.
Ha, bulamadın mı oğlum?
Evet.
Öyle işte. Neyse ben bir kahvemi yapayım bakalım.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Şimdi eşim geldi bana böyle kadife çikolata, aman kadife kutuda çikolata almış, bir de pasta almış. Şunu açalım bakalım. Ben çikolatayı çok severim. Bunlar da kalp şeklinde. Hepsi çok güzel. Pastamı da göstereyim size. Pastam da böyle. Evet, biz yemeğimizi yedikten sonra çayımızı da demleriz. Pastamızı da yeriz. Böylece doğum günü kutlamış oluruz. Arkadaşlar koronadan dolayı dışarı falan çıkmıyoruz zaten. O yüzden böyle evimizde doğum günümüzü kutlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi doğum günü pastamı üflüyorum. Üfleyeyim mi?
Mutlu yıllar sana.
Üfleyeyim.
Mutlu yıllar.
Dilek diliyorum. Dilek diliyorum.
Mutlu yıllar.
Hı?
İğrenç şarkıyı açmam lazım. Biliyor musun Berna diyor.
La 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 la.
İğrenç söylüyor Berna'yı.
Berna. Berna.
İğrenç.
Ver pastamı keseyim. Bıçak nerede? Pastamızı da... Ay mumu alalım şuradan. Heh.
Niye sönmeyen mum koymadın?
Şöyle. Aa, şey varmış. Jelatini var etrafında.
Jelatin var.
Hı.
Doğum günün kutlu olsun.
Salih Usta. <laughs>
Bakayım nasılmış içi. Meyveli mi?
Meyveli tabii, görmüyor musun üstündekileri?
Çilekli.
Oo, çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi biz pastamızı yiyoruz ve çayımızı içiyoruz. Nice yıllarımız olsun. Bu akşam dizim yok arkadaşlar. Çayımı koydum, kestanemi pişiriyorum. Böyle sessiz sakin bir akşam geçiriyoruz. Sizler de umarım iyisinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.